İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 13 Kasım 2022 ve bugün İstanbul'da bir bombalı saldırı gerçekleştirildi. İstanbul Taksim'de İstiklal Caddesi'nde bugün öğleden sonra bir bomba patladı ve bu bombanın patlaması sonucu şimdiye kadar açıklanan resmi bilgilere göre, devlet tarafından açıklanan resmi bilgilere göre maalesef 6 kişi hayatını kaybetti ve 81 kişinin de yaralandığı söyleniyor. Bu bomba İstiklal Caddesi'nde İstanbul'un en çok bilinen yerlerinden birisinde oldu. 2016'da da IŞİD buraya bir bombalı saldırı yapmıştı ve orada o zaman da birçok sivil hayatını kaybetmişti. Bugünkü saldırıda da sivillerin çok yoğun olduğu, sürekli gidip geldiği bir yerde bomba patladı. Peki bu bombalı saldırı kim gerçekleştirmiş olabilir? Bunların arkasında kim olabilir? Şimdiye kadar yapılan açıklamalar ve bu işte birkaç saatlik zaman dilimi bize neyi gösteriyor? Bu yayınımızda bu konuyu irdelemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi İstanbul Taksim'de İstiklal Caddesi'nde bugün öğleden sonra yaşandı bu olay. Görüntülerde de gördüğünüz gibi birçok sivil oradan gidip geliyor. İstanbul'un en yoğun olduğu caddelerden biridir ve şu kameranın bulunduğu yerde zaten patlama sesi de duyuluyor. Çevrede çok işte uzaktan da duyulduğu söyleniyor ve görüntüler, birçok görüntüler var. Bunların çoğu zaten sosyal medya platformlarından yayıldı. Bunları izlemişsinizdir. Tekrardan o görüntüleri burada paylaşmak belki iyi olmaz. Yani işte yaralılar var yerde, hayatını kaybeden insanlar var ne yazık ki. Şimdi bu patlamadan sonra tabii önce İstanbul Valisi, sonra Tayyip Erdoğan, sonra Tayyip Erdoğan'ın yardımcısı, sonra başka başka bakanlar açıklamalar yaptılar ve bu açıklamalarda oradaki saldırıda hayatını kaybeden insanların sayısını açıkladılar ve bu saldırıda 6 kişinin öldüğü, işte 53 kişinin yaralandığı, sonra bu sayı 81'e çıktı. Ve hem Tayyip Erdoğan hem de başkaları bu bombalı saldırının onların deyimiyle bir terör saldırısı olacağını, zaten bir terör soruşturması başlatmış ve bir kadının oraya bir paket bıraktığını, yani patlamanın olduğu yere bir paket bıraktıktan sonra bu durumun yaşandığını, yani patlamanın olduğunu söylüyorlar. Hatta kadının resmini de yayınladılar, mozaiklemişler. Şurada siz de görmüşsünüzdür işte yani bir Askeri pantolona benzeyen bir şey giymiş bir kadın, başörtülü ve yani neredeyse sanki üniformalı birine benziyor gibi, eğer buysa tabii. Yani bu fotoğraf devletin resmi olarak servis ettiği fotoğraftır. Manipülasyon da olabilir, bir yanıltma da olabilir. Bunu bilmiyorum ama kameralara yansıyan, MOBESE'ye yansıyan görüntülere göre bu kadının, yani şu kadının oraya bir paket bıraktığını ve arkasında bu paketin, yani bıraktığı paketin bir süre sonra patladığını, patladıktan sonra da işte orada olan insanların hayatını kaybettiğini, yani bazılarının da yaralandığı söyleniyor. Bu açıklanan resmi bilgi ve hem Tayyip Erdoğan hem de Fuat Oktay, Tayyip Erdoğan'ın yardımcısı dedi ki, işte bu bir terör saldırısıdır. Bunun arkasında kim varsa biz yakalayacağız, edeceğiz, bulacağız. Başka bir yere gitse de Türkiye'ye getireceğiz. Yani sanki bir şey biliyormuş gibi bir bazı açıklamalar yaptılar ve bu açıklamalarda tabii Tayyip Erdoğan dedi ki biz kimin yaptığını bilmiyoruz. Yani hangi terör, onun deyimiyle hangi terör örgütü tarafından yapıldığını bilmiyoruz ama işte bir terör saldırısından korkuyoruz dedi. Şimdi bu olayın yani işte arkasında kimler var başlığına attık. Benim tahminime göre ki yani çok lafı dolandırmadan bunun arkasında cihadist bazı grupların olabileceğini düşünüyorum. Bir ihtimal bu, en güçlü ihtimal bu. İkinci ihtimal de bunu MİT'in kendisi de yapmış olabilir. Bunu Kürtlere yıkma şeyi planını da devreye koyabilirler. Yani birkaç dakika sonra da bunu yapabilirler. Birkaç saat sonra da önümüzdeki zamanda da bunu yapabilirler. Çünkü bu saldırının ne Kürt örgütleri tarafından ne sol sosyalist örgütler tarafından yapılma ihtimali yoktur. Doğrudan çünkü sivilleri hedef alıyor. Sivillerin olduğu bir yere bir bomba bırakılıyor. Sivillerin gidip geldiği, herkesin orası bir sivil alanı olduğunu bildiği İstiklal Caddesi'ne bir bomba bırakılıyor ve bu bomba patlıyor. Yani bir tesadüf falan olamaz. Dolayısıyla doğrudan sivilleri hedef almış gibi gözüküyor. Şu anki görüntüler, şu an ne kadar yapılan açıklamalar, bütün işaretler doğrudan sivillerin hedef alındığını gösteriyor. 2016'da da hatırlarsanız IŞİD orada işte İstiklal Caddesi'nde, aynı nokta olmayabilir ama yine İstiklal Caddesi'nde bir bombalı saldırı gerçekleştirmişti ve orada birçok kişi hayatını kaybetmiş ve yaralanmıştı ne yazık ki. Şimdi bunun arkasında niye Selefist, cihadist gruplar var diye düşünüyorum. Bir, biliyorsunuz Türkiye bir süredir Suriye'nin kuzey batısında özellikle İdlib, Afrin ve Cerablus hattına kadar bu şimdiye kadar beslediği gruplarla, cihadist gruplarla çeşitli yeni senaryolar, yeni tezgahlar peşindedir ve daha önceki yayınlarımızın bazılarında da söyledik. Türkiye şu anda şimdiye kadar Suriye'de beraber iş yaptığı, iş tuttuğu bazı gruplarla karşı karşıya gelmiş bulunuyor. Heyet Tahrir el-Şam yani El-Kaide örgütü aracılığıyla bu diğer örgütlere bir çeki düzen vermek istiyor, onları dizayn etmek istiyor. Bu örgütlerin ilk itirazı ne zaman başladı? Hatırlarsanız Temmuz ayında başladı. Niye? Çünkü Mevlüt Çavuşoğlu dedi ki işte ben Suriye Dışişleri Bakanı'yla görüştüm. Suriye ile görüşmek istiyoruz. Beşar Esad'la görüşmek istiyoruz dedi Tayyip Erdoğan ve hatta işte istihbaratlar düzeyinde görüşmelerimiz var dedi. Yani Türkiye ile Suriye arasında görüşmeler açığa çıkınca ve doğrudan Tayyip Erdoğan ve Mevlüt Çavuşoğlu biz görüşmek istiyoruz, barışmak istiyoruz, kucaklaşmak istiyoruz deyince ne oldu? Suriye'de Suriye Milli Ordusu adı altında Türkiye'nin beslediği ve Kürtlere saldırttığı gruplar isyan bayrağını çektiler ve Bab'ta, Azaz'da, Cerablus'ta, Mare'de birçok yerde Türkiye'ye ait noktalara baskın düzenlediler. Büyük protesto eylemleri düzenlediler. İşte şiddet olayları oldu ve bu olaylar birkaç gün sürdükten sonra Türkiye biraz işte devreye girdi. Yani işte bir ortalığı yatıştırdı ve daha sonra başka planlar devreye konuldu. Neydi bu başka planlar? Geçen günkü bir yayınımızda da söyledik, ondan önce de söyledik. Bu 4-5 ay, yani bu işte Temmuz ayından sonraki süre zarfında Türkiye birçok görüşmeler yaptı. Önce Heyet Tahrir el-Şam'la yaptılar ve Türkiye'ye itiraz eden grupların kontrol altına alınması için Türkiye ile Heyet Tahrir el-Şam yani El-Kaide, El-Nusra ki Türkiye bunları terör olarak görüyor. Onlarla bir anlaşmaya varıldı ve bu anlaşma gereği Heyet Tahrir el-Şam 13 Ekim itibariyle yani işte bir ay önce Afrin'e geldi. Afrin kent merkezi ve çevresi Heyet Tahrir el-Şam'a verildi. Şimdi Türkiye'nin beslediği gruplar kategorik olarak bir işte gruptur demek mümkün ama birçok grup var. Yani eskiden bunların ismi Özgür Suriye Ordusu'ydu. Sonra Tayyip Erdoğan bunlara Suriye Milli Ordusu ismini taktı. Dedi ki bunlar Kuvayi Milliye'dir. Suriye'nin Kuvayi Milliyesi'dir dedi. Ve bunlarla beraber 2018'de Afrin'i işgal ettiler. 2019 Ekim ayında da Tel Abyad ve Serikaniye'yi işgal ettiler. Şimdi bu grupların içerisinde yani bunlar Suriye Milli Ordusu içerisinde de iki ana grup var. Yani bunların işte isimleri falan değişik ama bir grup var ki bunlar işte daha çok Selefi ve Arap milliyetçi, Arap Selefilerden oluşuyor. Bunlar bir tarafta, diğer taraftan işte El Hamza'dır, Şah Sultan Süleyman'dır, Türk İslam Partisi'dir vesaire. Bazı gruplar da var. Türkmenlerden oluşuyor. İşte Suriye'nin dışarısından giden bazı cihadistlerden oluşuyor. Bunlar da doğrudan Türkiye'ye bağlı. Şimdi Türkiye Heyet Tahrir el-Şam'la anlaşınca Türkiye'ye doğrudan bağlı olan bu Şah Sultan Süleyman, işte Türk İslam Partisi, bilmem El Hamzat falan, bunlar da Heyet Tahrir El Şam'a taraf tuttular. Heyet Tahrir El Şam'la şu anda beraber ettiler ama o Arap Selefi grupları, yani SMO çatısı altındaki diğer gruplar, şimdiye kadar Türkiye ile ortaklık eden ama Türkiye'nin Şam'la barışmasını, anlaşmasını kesinlikle reddeden gruplar bir tarafa düştüler ve Heyet Tahrir El Şam ve Türkiye'nin desteklediği diğer gruplar onları Afrin'den süpürdüler. Onları şu anda Mare, Azaz, Cerablus'tan da kovmak istiyorlar. Ve tabi Tel Abyad ve Serêkaniyê de var ki bunlar Fırat'ın şeysine düşüyor, doğusuna düşüyor. Bunların akıbetini de daha sonra muhtemelen tartışıyorlar ve geçenlerde 2 Kasım günü Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu bu dediğim gruplarla Antep'te bir görüşme yaptığını, bir toplantı yaptığını ve bu toplantının başarısız geçtiğini Mezopotamya Haber Ajansı haberleştirdi. Biz de bu konuya dair bir video çekmiştik. Bunun linkini de sonunda paylaşırız. Ve Türkiye'nin ondan sonra veya ondan evvel de Heyet Tahrir el-Şam ile Heyet Tahrir el-Şam'ın lideri konumundaki Colani'nin de katıldığı bir toplantının Atme'de, Suriye sınırları içerisinde yapıldığını hatırlatmak gerekir. Dolayısıyla ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Türkiye'nin 2012'den beri, 2010 işte Kobani'de IŞİD'le çatısı altında olan, daha sonra yani 2016'dan 17'den sonra Cerablus ve diğer bölgelerde Türkiye'nin birlikte hareket ettiği gruplar şu anda kendilerinin satılmış olarak hissettiğini, satılmış olarak gördüklerini hissediyorlar, görüyorlar. Türkiye bunları kime sattı? Bir, Şam'a satabilir, ikincisi de Heyet Tahrir el Şam'a satabilir. Yani Şam hükümetiyle Türkiye anlaşırlarsa bunlar arada gider. Zaten Türkiye ile Heyet Tahrir el Şam anlaştılar, bunlar yine arada gitti. Yani durumları çok şey ve dolayısıyla bunlar, yani Türkiye'nin şimdiye kadar para verdiği, silah verdiği, onları Kürtlere saldırttığı bu gruplar Türkiye'nin şu anda onları sattığını düşündükleri için bu İstanbul'da bir mesaj mahiyetinde bu saldırıyı gerçekleştirmiş olma ihtimalleri çoktur. Yani eğer siz de bizi Suriye'de satarsanız biz de sizi İstanbul'da, Türkiye'nin içerisinde vururuz mesajıdır diye düşünüyorum ve dikkat çekici bir gelişme oldu. Bugün ne oldu? Bu patlamanın olduğu yer esnada şey neredeydi? Süleyman Soylu bak İdlib'deydi. İdlib'de ne diyor? Diyor büyük müsiyat bilmem krepit ev açılışı vesaire.
Tam o esnada bu İstanbul'da patlama oldu. Çünkü İdlib biliyorsunuz Heyet Tahrir el-Şam ve onun çatısı altında birleşen diğer cihadist grupların kontrolü altındadır. Dolayısıyla Süleyman Soylu oraya gittiğinde bu diğer grupların haberi olabilir ve belki tesadüftür de, belki de bilerek denk getirmişler olabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda öyle anlaşılıyor ki bu cihadist gruplar zaten herkes diyordu ki işte günü gelir bu Türkiye'nin Suriye'de beslediği bu cihadist gruplar Türkiye'ye faturası ağır olur, bir bedeli olur ve bu bedel işte bu tür saldırılarla olabilir. Niye? Çünkü işte Türkiye orada direksiyon değiştiriyor, politika değiştiriyor, müttefiklerini değiştiriyor. Şimdiye kadar kullandığı bütün bu tehlikeli cihadist, eli kanlı gruplar, kişiler Türkiye'nin içerisine gelip herhangi böyle bir saldırıyı pekala gerçekleştirebilirler. Zaten sınır onlara açık. Yani şu anda Türkiye'den Hatay, Kilis, Antep sınırından hatta işte Urfa, bu Akçakale ve Ceylanpınar istikametinde Türkiye, Suriye'ye gidip gelmek, bomba götürmek, getirmek falan, yani patates götürmekle bomba götürmek arasında çok fazla fark yok. Sınır açık, her şeyi götürebilirler. Her şeyi götürebilirler. Götürüyorlar da. Dolayısıyla bu gruplar Türkiye'nin başka kentlerinde zaten örgütlüler. Zaten dolaşıyorlar. Türkiye onların ana olarak konumlandığı, yani ailelerini falan da Türkiye'ye konumlandırmışlar. Türkiye onların asıl evi aslında. Suriye onların görev sahası. Suriye'de askerlik yapıyorlar. Ama Türkiye'nin birçok yerinde yerleşmişler, ev almışlar, geliyorlar. Bir hafta Türkiye'de dinleniyorlar, bir hafta Suriye'de görev başındalar onların deyimiyle. Yani bunu zaten gizli yapmıyorlar. Bunu kendi sitelerinde, kendi sosyal mecralarında, kendi işte platformlarında paylaşıyorlar. Dergileri var, dernekleri var. İstanbul'da merkezleri var. Bunların liderleri sürekli Hakan Fidan'la görüşüyor. Dolayısıyla her şey bunlara serbest ve her şey serbest olduğu için belki bugüne böyle bir hazırlık da yapmışlar. Şimdi bu resimden yola çıkarak tabii şu grup yaptı, bu grup yaptı, bak bu böyle birine benziyor demek mümkün değil. Kadın eğer gerçekten oysa neredeyse üniformayla İstanbul'un ortasında dolaşmış, oraya bombayı koymuş. Bu mudur değil midir onu bilemiyoruz ama bütün ihtimaller dediğim gibi bu cihadist Türkiye'nin şu anda ortada bıraktığı cihadist grupların bu saldırıyı gerçekleştirme ihtimalleri çok. Şimdi şöyle bir şey de devreye koyabilir. Daha önce de yapıldı. İşte HDP'ye daha fazla baskı uygulamak, Kürtlere daha fazla baskı uygulamak için yarın öbür gün bunu işte PKK tarafından da yapılmış olduğunu da iddia edebilirler. Bir senaryo, bir mizansen yapabilirler. Bunu bilemiyoruz. Şu dakikaya kadar böyle bir şey telaffuz edilmedi. Ancak bunu da ihtimal dışı görmemek gerekir diye düşünüyorum. Bu arada HDP tabii bir açıklama yaptı ve bu saldırıyı kınadı. HDP'nin açıklamasında evet diyor ki Taksim'deki patlamada derin bir üzüntü ve acı duyuyoruz. Halkımızın başı sağ olsun. Merkez Yürütme Kurulu imzasıyla kısa bir açıklamadır HDP'ninki. HDP bunu kadar Selahattin Demirtaş da bir açıklama yaptı ve kınadı. Dolayısıyla işte zaten dediğim gibi Kürtlerin şimdiye kadar Kürt örgütlerinin sivilleri hedef alması, sivillerin olduğu bir yerde böyle bir saldırıyı gerçekleştirmesi mümkün değildir. Ama cihadist grupların binlerce örneği var böyle saldırıları yaptıklarına dair. Dolayısıyla önümüzdeki saatlerde biraz daha net görmüş olacağız. Ama şu anda tekrar bir iki cümleyle toparlayacak olursak bütün görünen olay şu: bütün gelişmeler, bu Suriye'deki birkaç aylık gelişmeleri parça parça yan yana koyduğumuzda, bütün fotoğrafın tümüne baktığımızda bu saldırının Türkiye'nin şimdiye kadar kullandığı ama şimdi ortada bıraktığı bazı cihadist gruplar tarafından yapılma ihtimali çok çok yüksektir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.